Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Şimdi gün ortası bilgisiyle paylaşacağım sizlere. Kimler almış, kimler satmış. Bu arada İzenerji yüzde beş nokta altmış sekiz artıya geçti. Şu an oldu. Yani videoyu tam çekecekken eksiydi. Ee, şimdi artıya geçti. Hatta şöyle grafikten bakın göstereyim. Bakın şurayı görüyor musunuz? Şuradaki grafikte saat on dört yirmi yedide elli sekiz yetmiş dokuz ve altmış bir yetmiş olmuş. yüzde beş artıda gözüküyor. Tabii arkadaşlar İzenerji'de dikkatli olmakta fayda var. Çünkü brüt var İzenerji'de. Bugün aldığınızı bugün satamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Hatta haberlerde var. altı Ekim seans sonuna kadar brüt takas uygulanacaktır diye. Bakın burada. Payların seans altı Ekim seans sonuna kadar brüt takas uygulanacak. Yani bugün aldığınızı yarın, ee, bugün aldığınızı bugün satamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Al sat yapamazsınız yani. Dikkatli olun. Evet. Ofisyem, Enerya, Taten, İzener, Kuzu, Baydöner ve E-Bebek halka arzlarıyla beraberiz. E, seans sonuna kadar bakalım neler olacak. Daha çok şey değişebilir. Tavana giden olabilir. Taban bozan, bozan olabilir. Her şey büyük yatırım e, kuruluşların ellerinde aslında. Bir andaki bir anda bir lot aldığı zaman tabandan çıkarabiliyorlar hisseyi. Ya da üç beş milyon tavanda emir varken bir anda taban bozabiliyorlar. Çok riskli yani aslında. E, o yüzden ne olacağı belli olmaz. Daha halka arzlar devam ediyor. Şimdi Ofisyem'le başlayalım. Ofisyem şu an tabanda bekleyen emir sayısı üç milyon üç yüz yetmiş bin. Toplamda on kademede dört milyon emir var. Bugün iki yüz yetmiş yedi bin sadece lot satılmış. yirmi beş milyonluk bir e, işlem hacmi var. Derinliğe baktığımız zaman aracı kurumda Garanti İş, Ziraat, Yapı Kredi, Ak var alanlarda. Satanlarda da Alnus, Bizim, Osmanlı, e, A bir Kapital, Investaz diye devam ediyor. Aslında şöyle çok baktığımız zaman e, çok önemli bir kurumlar yok alan ve satanlarda. Grafiğe baktığımızda e, tavanı herhangi bir şekilde zaten taban, taban açtı. Taban açtığı gibi de taban devam etti. E, sabah saatlerinde iki buçuk civarındaydı. Şimdi üç milyon üç yüz bine doğru yükselmiş. Bakın şöyle sağa çektiğim zaman da yüz kırk iki bin dokuz yüz yetmiş dokuz lot var. E, azalıyor, artıyor. Emir var daha doğrusu, lot demişim. E, bu şekilde devam ediyor. Pazartesi çok önemli bizim açımızdan çünkü ikinci tabanları genelde halka arzlar üçüncü tabanlarında tüm herkesin lotları satılıyor. Ya üçte ya dörtte. dörde çok varan olmadı ama ya olabilir, olabilir. Hani buradan e, Şimdi tabandan alıp da şunu, şuna bakmak lazım arkadaşlar. Bu hisseleri bugün kim almış? Bu alanlar niye alıyor? Yani tabandan kimse lot almaz. Yani alanda artacak diye alır ama alır. Ama yüksek meblağ, hadi ben sen e, küçük yatırımcı yüz lot, iki yüz lot ya da işte elli yüz lot alır. Belki artar, bir kazancımız olur diye pazartesi günü öyle bir düşünceye kapılır. Ama büyük yatırımcılar, e, K Y olmayan kişiler bunu bakacaksınız. Diyeceksiniz ki alıcı, aracı kurum dağılımında alan kısımda ve satan kısımda kimler var? Bunlar bizim için çok önemli. Mesela Ofisyem'de şöyle iki güne bakalım. iki gündür mü tavan gidiyor Ofisyem? Şöyle yapayım hatta bir güncelleyeyim. Bakın şimdi iş demiş değil mi? İşin maliyeti yüz yedi lira doksan üç kuruş gösteriyor program şu anda maliyetini. Şöyle bir dakika. dokuz yüz elli iki bin lot almış. beş yüz dört bin de lot satmış. yüz yedi bin. Ziraat, Garanti. Hadi Ziraat çok önemli değil. Garanti, T E P, Yapı Kredi, Yatırım Finans, Halk, Midas. Yani şöyle baktığımızda o e, şekeri burada göremiyoruz mesela. Ya da A bir Kapital'i ya da bir Info'yu, e, Bankof'u, anlatabildim mi? Satanlarda A bir Kapital var. Bakın gördünüz mü? Mesela adam satmış. altı ile dokuza bakıyoruz. A bir Kapital maliyeti yüz altı lira. Adam bir milyon yüz on, yüz yirmi bin lot almış. bir milyon yüz otuz yedi bin lot satmış A bir Kapital. E, Meksa satmış. Deniz satmış. Bugüne bakalım. Bugüne gelelim şöyle. Bir saniye. Hı. Mesela alanlar Garanti, İş, Ziraat, Yapı Kredi, Ak, Deniz. Satanlarda Alnus var. Bizim Osmanlı, A bir Kapital. Yani böyle büyük firmaları mesela Bankof satmış. Yani bu hisseyi şu anda alan da var. Yok değil. Bakın bunların hepsi alıyor tek tek. Saatlerini de şöyle sağa çekip kaydırayım. Örnek veriyorum. Şu anda Osmanlı alıyor. Osmanlı, pardon özür dilerim. Osmanlı satıyor. Kim alıyor? İşte farklı farklı. İş alıyor, Oyak alıyor, Ziraat alıyor, Garanti alıyor, Yapı Kredi alıyor. iki lot, üç lot, otuz altı lot, yüz elli dokuz lot. Bunlar bireysel yatırımcılar arkadaşlar. Bunun içerisinde herhangi bir şekilde büyük yatırımcı, kurumsal yatırımcı göremiyorsunuz. Adam bin lot, iki bin lot almıyor sonuçta. Şu anki ekrandan bahsediyorum. İşte her saniyede alışlar gerçekleşiyor. Yani diyeceğim o ki alan ve satan kısımlar çok önemli. Burada büyük yerlere bakacaksınız. Onu demek istiyorum. Enerya'ya da bakalım. Enerya. Enerya'da üç milyon beş yüz bin tabanda bekleyen lot var. on kademe derinlikte de dört milyon sekiz yüz bin var. Enerya'yı biz akşamdan verdik satışları. Ee, birkaç hesaba bakamadım ama satılmıştır inşallah. Çünkü birkaç, bir üç beş hesaba baktığımda e, satıldığını gördüm.
Aracı kurum dağılımına bir bakalım. Şimdi Enerya'yı bugün şöyle kademe analizi diyelim. Bugünkü Enerya'nın taban fiyatı yüz seksen beş doksan. Ee, bir saniye, yüz seksen beş doksan kademesinde mesela yüz seksen beş doksandan bir nokta dört milyon lot alınmış olarak gözüküyor. yüz seksen beş doksandan. Bugün e, işlem adedi zaten bir milyon beş yüz yetmiş dokuz bin. Aracı kurum dağılımında halk var, iş var, vakıf var, A K, Yapı Kredi diye devam ediyor. Satanlarda Deniz, A bir Kapital, bakın A bir Kapital satmış mesela. Burada buna bakmak lazım. Ata, Oyak, T E P. Şimdi bunu Enerya kaç gündür taban? iki gündür mü taban? Enerya hatırlamıyorum. iki diyelim. iki günde kim almış, kim satmış? Satanlarda A bir Kapital var. yedi yüz yirmi üç bin satmış. Maliyeti adamın iki yüz on bir lira gösteriyor. Belki bu aldığı sattığı, hani bir aldı bir sattıysa maliyeti yüksek gösteriyor olabilir ama buradan anlaşılmaz. yüz seksen iki bin lot alış gözüküyor. dokuz yüz beş bin lot satış gözüküyor. A bir Kapital satmış. Şeker satmış. Görüyor musunuz? Deniz satmış. Yani alan kısımda ve satan kısımlar burada önemli. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Oradan da her şeyi aslında bir nebze de olsa ölçebiliyorsunuz, tartabiliyorsunuz. Ona göre karar verebiliyorsunuz. Şimdi sen bunlara bakmazsan, sen bunları izlemezsen, görmezsen e, Enerya iki gündür taban yapıyor. Pazartesi tavan yapar ya bu, ya da yüzde üç, yüzde beş yapar ya, ben bundan alayım diyorsun. Hiçbir şey bilmeden. Belki şansa artıyor, o da ayrı bir konu. Ama bir şey bilmeden sen bu işe bulaşırsan, alırsan zarar etme olasılığın çok yüksek. Biraz bilinçli yatırımcı olalım arkadaşlar. Yatırımcı olalım daha doğrusu. Ee, yani para önemli bir şey değil mi? Yani para olmadan hiçbir şey yapamıyoruz bu hayatta. Tabii ki sağlık daha önemli. Sağlığın olmasan hiçbir şey yapamazsın. Para da kazanamazsın. Önce sağlık tabii ki. Ama daha sonrasında kazanmak istersen para. Para önemli. O yüzden bedava paramız yok bizim. Boşa verecek bir paramız yok. Ee, kazandığımız bir parayı kaybetmek istemeyiz. Doğal olarak bilinçli yatırımcı olalım arkadaşlar. Şimdi bazıları soruyor. Hocam ofisyem alalım mı satalım mı? Bu adam bunu soruyorsa, yani bu adam dediğim içinde siz de varsınız. Ben adam diye hitap ediyorum ama kusura bakmayın. Bu kişi bunu soruyorsa ya e, parasının düşmesinden çok korkuyor. Yani elinde hisse var ya da işte halka arz var. Parasının düşmesinden çok korkuyor. Ya da alayım mı hocam, işte sen al dersen bu ne muhtemelen yükselir. Biz de pazartesi günü bunu satarız, kar ederiz. İşte milletin aklıyla, milletten aldığı bilgiyle borsaya katılan çok fazla insan var. O yüzden borsada da kaybetme olasılığınız daha yüksek oluyor. Her zaman diyoruz. Normal al sat yapılacak bir hisse e, biz yapmıyoruz. Al sat al sat, elbet sonunda bir zarar ediyorsunuz arkadaşlar. Burada kesinlikle Kazandırdığınız kişi kim biliyor musunuz? O aracı kurumların komisyonlarından aracı kurumlar para basıyorlar. Al sattan para kazanmak zordur. Ee, işi bilmeyle de alakası yok. Bakıyorsun hisseye bütün gün boyunca. iki üç saat bakıyorsun, bir gidiyor bir geliyor. Grafiğine bakıyorsun, tahmin ediyorsun, tik çiziyorsun, ediyorsun. Alıyorsun, satıyorsun bin lira iki bin lira, sonra gün sonunda bir daha alıyor. Hop bakmışsın zarardasın. Kar edenler de var, onlara ayrı sözüm. Ama genel anlamda yüzde elli yüzde elli verdiğimiz zaman aldığını sattığına yüzde altmış yüzde yetmiş zarar eden arkadaşımız çok. Borsada büyük yatırımcı olun. Yani alın yatın üstüne. Al yat diyoruz ya, al sat değil al yat. Alın yatın üstüne arkadaşlar. Oynamayın parayla. Bu oyun değildir zaten. Bu bir yatırım aracı kuruluşu. Şimdi halka arza geliyorum. Halka arzların mantığı bu kadar yatırımcının da borsaya katılmasındaki tek amaç halka arzlar çok güzel gidiyor. Bak böyle bir halka arz var. Halka arz denen bir şey var. yüz lira yatırıyorsun, üç yüz lira alıyorsun. Ha öyle mi? Tamam biz de açalım hemen hesap. Açıyor, halka arza giriyor. İşte ilk gün bakıyor yüz lira, beşinci gün bakıyor üç yüz lira. Satıyor, kazanıyor. Halka arzın mantığı da zaten bu. O adama doğru bir şey anlatıyorlar. Evet doğru. yüz lira alıyorsun, veriyorsun. üç yüz lira kazanıyorsun. Tamam doğru anlatılıyor. Halka arzın mantığı da bu. Alırsın, üzerine ee, yatarsın, bakarsın tavandaki lot sayısına. Nasıl biz lotların kaçı satılmış yapıyoruz? Yatarsın üstüne üç beş gün. Lotlar yavaş yavaş eriyince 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 hani biz ekleme yapıyoruz ya bazen. Taten'e, İzenerji ekleme yaptık ya. Sonra sattık mesela. Biz e, Taten'den za- zararsız mesela ayrıldık. Şunu şöyle yapalım. Telegram'dan yazıyorlar. Taten'den mesela zararsız ayrıldık. Enerya'dan da mesela aynı şekilde eklediklerimizden kazandık. Sadece Baydöner'de biz zarar ettik. E, bunun amacı e, hani alayım mı satayım mı? Elim halka arzları sattınız mı? Ya halka arzları sattınız mı diye sormayın arkadaşlar. Halka arzdan Baydöner'den kazanmışsınız sekiz yüz lira, dokuz yüz lira. Ya bu size yetmiyor mu? Yetiyorsa sat. Bunu iki gün daha beklersen zaten on üç on beş tavan ol, tavan olmuş bu. yirmi tavan olsa ne olacak? Yani sekiz yüz lira, dokuz yüz lira olacak sana bin lira ama zarar etme olasılığın da var. Bir yerde çıkmak mantıklı o yüzden. Ya halka arzların mantığı da bu zaten. Hani yapın yapmayın önemli değil bizim için. Siz sadece zarar etmemeniz için söylüyorum bize, size. Kardan zarar edersiniz. O ayrı bir konu. Ama on üç on dört tavan yapmış bir hisse, tavanda bekleyen lot sayısı dört milyon, üç milyon, iki milyonlara doğru geliyor. E yani artık ben çıkarım o hisseden mesela. Halka arzdan çıkarım. E ben bunu anlatıyorum, çıkıyor muyum mesela? E, terste kaldığımız zaman da oluyor. İşte hangisi? Enerya. İşte işin oluyor, gücün oluyor. Bir anda bakamıyorsun, e, satamıyorsun. İki gün, bir gün taban yedik Enerya'dan. Bugün ikinci gün işte bazı hesaplara bakamadım. Belki de satmamıştır. Pazartesi satacak. Zar, kar bin dört yüz lirayken bin liraya dokuz yüz liraya düşecek.
Yapacak bir şey yok. Hani şeyi anlatmaya çalışıyorum. Kar dokuz yüz liraya düşüyor. E sen zaten dokuz yüz lirada çıkabilecek pozisyondaydın. Niye iki üç gün daha bekledin değil mi? Halka arzları mantığı bu arkadaşlar. Alırsın, kar edersin. Kar ettikten sonra çıkarsın. Karını cebine koyarsın. İstersen ana paranı al içinden. Karın kalsın, devam et. Yüzyıllar boyu devam etsin. Çocuklarına bırak. O da ayrı bir kar meselesi. O da ayrı bir strateji, işleyiş. O da sana kalmış artık. Bu arada ekranı izletiyorum. Bakarsınız. Evet, mantık buydu. Neyse, çok konuştum. Ee, mantığını anlayın diye konuşuyorum arkadaşlar. Yani bunu alalım mı, bunu satalım mı diye kimseye sormayın. Siz kendiniz bu işi öğrenmeye çalışın. Öğrendikçe daha iyi yerlere geleceksiniz. Videolar izleyin. İlla bizim kanalımızı izlemek zorunda değilsiniz. Diğer kanalları da izleyin. Bakın. Ya biz biraz daha detaylı anlatıyoruz. Ben hiç görmüyorum böyle Matrix uygulamasını açıp da size derinliği gösterip de anlatan pek çok kanal görmüyorum. Herkes ya Twitter'daki A kişisinin, Ahmet'in işte bilgilerini paylaşıyor ya öbürünün bilgilerini paylaşıyor. İşte bu arkada üç milyon lot var diyor. Oradan halka arz bilmem nesini paylaşıyor. Biz açıyoruz. Her şeyi güzelce not alıyoruz, çiziyoruz, ediyoruz. Size veriyoruz arkadaşlar. Tek bir elden gidiyor. Yani bir yerden çalmıyoruz, çırpmıyoruz, bakmıyoruz, etmiyoruz. Kendi dilimizle, kendi gözümüzle, kendi elimizle yapıyoruz. Evet. Nerede kaldık? Enerya mı demiştik? Enerya'yı anlatmıştık herhalde. Çok hatırlamıyorum. Enerya'da tabanda zaten şu anda üç milyon dört yüz bin lot var. Ee, genel bilgiyi verdim ben size. Taten. Taten'de sekiz milyon lot var. Niye bu kadar lot var Taten'de biliyor musunuz? Toplamda on milyon lot var. Taten çünkü arkadaşlar çok rağbet gördü. Taten'den biz de çok kazandık. Ee, tam zamanında çıkmışız Taten'den. Tam taban oldu biz çıktıktan sonra. Yani ertesi gün taban oldu. Ee, o gün bir bozmuştu hatırlarsınız. Orada çıktık. İyi ki de çıkmışız zaten. Taten'e biraz fazla talep oldu. Millet aldı aldı. Taten gidecek dedi. Ağaoğlu dedi. Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Taten deydi Ağaoğlu. İşte Ağaoğlu bunu götürecek dedi. O dedi bu dedi. Ne oldu işte millet dedi dedi dedi. Başkaları aldı aldı aldı. Hop satışlar fırladı. sekiz milyon lot var. Hadi sat satabilirsen bakalım. Zor yani. sekiz milyon lotu birisi alacak da o eriyecek yani. sekiz de değil, on milyon lot var toplamda. Hadi tabanda sekiz iki yüz var da. Aracı kuruma bakalım. Kim almış? Ziraat, Garanti, Vakıf, Yapı Kredi, Ak alanda. Info gene satanda, Gedik, A bir Kapital, Meksa. Yani gördüğünüz gibi halka arzlardan yavaş yavaş şu büyük kurumlar A bir Kapital, Şeker bilmem ne falan çıkıyor. Ee, gördüğümüz kadar yani satıyorlar. Görünen o ki. Bu da herhangi bir, ama bakalım pazartesi belki de bu fiyatlardan alıp yukarı da sürebilirler. Yani halka arzlar işte böyle arkadaşlar. Bir hissenin uzun süre olmadığı sürece, daha ilk başları olduğu sürece hiçbir şey anlaşılmıyor. Tamamen spontane gelişiyor her şey. Ya alacaksın, ya alacaksın, ya kar edeceksin, satacaksın ya da zarar edeceksin. Belli değil yani. Ya bir Ford hissesi değil ki bu. Bir S D T değil ki oturmuş. Ne bileyim Fuzul, Asya, Asçı. Anlayamıyorsun yani.
Ee, İz Enerji, İz Enerji bugün tabandaydı. En düşük elli üç onu gördü zaten taban fiyatta. En yüksek altmış üç altmışı gördü bugün İz Enerji. Yani tavan fiyatı altmış dört doksan, altmış dört altmış üçe kadar gelmiş. Hatta şu anda da yüzde altı nokta altmış bir. Aracı kurumda bakın şundan bahsediyordum. Şimdi diğer halka arzlarda işi görebildik mi burada? Info'yu görebildik mi? A bir Kapital'i görebildik mi? Göremedik. Bak adamlar alıyor. İş almış bir buçuk milyon lot. Gedik almış dört yüz bin. Info almış üç yüz elli bin. Osmanlı almış, A bir almış, İntegral, Philip, yani büyük yatırımcıların olduğu hepsi almış. Adamlar alıyor. Satanlarda kim var? Bak Ziraat, küçük yatırımcı satmış. Demiş ki ben zarar ediyorum, zararı kurtarayım, gideyim satayım demiş. Bak satmış bir milyon lot. Deniz, Yapı Kredi, Garanti, T E P, Bankof, Ak, Vakıf, Global, Yatırım Finans, Ata hepsi satmış. Satmaya da çalışıyorlar. Ee, bu da bir milyon, bir milyon yedi yüz bin alıcı var. bir milyon dört yüz bin satıcı var şu anda. Alış ağırlıklı gözüküyor ama hiçbir şey de belli olmuyor. Çünkü bak beş bin lot sattı biraz önce. Kimdi o? Göremedim. Adam beş bin lotu sattı. Yani e, bak şöyle bakalım mesela iki yüz lotlar, yüz elli lotlar. Kim alıyor şu anda? Karışık iş var, garanti var. Bak bilotlar var. O bir bilot var ya, İş Bankası'nın bak bilotları var. Onlar işte robotlar arkadaşlar. Bak işleri görüyor musunuz? Böyle bilotlar falan geçiyor arada. Onlar robotlar. İşte ee, bunların farklı farklı şeyleri oluyor. Bak iş alıyor şu anda. otuz altı otuz altı lot niye alsın yani iş? Tek tek de almıyor bak. Farkına varıyor biliyor musunuz? Alanlar yeşil ya. Satanlar da kırmızı. Bak şimdi nasıl bunu yavaşlatamıyoruz da gerçi ama bak işe bak, işe iş burada gördünüz mü? otuz beş otuz beş otuz beş almış. Bu bireysel değil yani. Bir bireysel yatırımcı otuz beş alayım sonra otuz beş alayım bir daha otuz beş alayım diye yakalayamazsınız. Bu iş alıyor bunu. Ne, ne zaman satacak bilemeyiz bakalım. Ya da işte şöyle bakayım. elli altı kırk sekiz gösteriyor maliyeti işin. Ee, bir dakika. Daha fazla gitmiyor. elli altı kırk sekiz gösteriyor maliyeti ama işte aldı sattı yaptı mı bilmiyoruz. Maliyet böyle yazıyor. Kademelerde şöyle bakalım bir kademelerde neler var. Evet. Şimdi İzenerji'de gösterdik. Kuzu'ya bakalım. Kuzu'da çok fazla anlatacak bir şey yok zaten. Hala tavan fiyatta. Taban, e, tavanı bozmuyor. Ağzımız alışmış taban diye diye. elli bir milyon lot var. Evet, Kuzu grupta da elli beş milyon lot var zaten. Detaya baktığımızda bugün bir milyon seksen iki bin lot satılmış. Aracı kurumda A bir Kapital, Ahlatçı, Piramit, Info, A L B, Alnus, Marbaş, İntegral, kolokasyon hizmetini kullanan tüm aracı kurumlardan alışlar yapılmış. Tabi Dün ve ondan önceki güne nazaran istinaden daha da fazla alışlar yapılmış. Çünkü bugünkü satış biraz daha fazla, bir milyon küsür. Satanlarda Ziraat, Garanti, İş, Vakıf, Halk, Q N B, Osmanlı diye devam ediyor arkadaşlar. Baydöner. Baydöner'de de dokuz yüz otuz dört bin alış, dokuz yüz otuz iki bin satış var. yüzde iki. Bugün gene tabanına doğru yaklaştıymış mıydı? Bakayım elli beş yetmiş beşi görmüş. Tabanı elli üç yirmi. E, sabah taban da eşleşmesi. Sonra tekrardan yavaş yavaş yukarıya doğru yükseldi. yüzde dörtlere kadar, yüzde beşlere kadar geldi. altmış bir altmış beşe kadar gelmiş Baydöner. Ee, sonra tekrardan düştü. Yani belli olmuyor. Bir düşüyor, bir artıyor. Alanlarda info var. Global, iş, yatırım finans, ünlü, Osmanlı var. Satanlarda Garanti, Ziraat, Yapı Kredi, Vakıf, Midas, Halk, Oyak, Ak diye devam ediyor. Bunda da kurumlar yavaş yavaş e, yani alıyor gibi. Şeker var mesela, almış. Şöyle bir Baydöner'i biraz geriye alacağım. Mesela kim var? İş var mesela. altı yüz altmış dört bin lot almış. İş. Info var. Oyak, Osmanlı, Global Thrive, T E P diye devam ediyor. Satanlarda A bir Kapital satmış. Ziraat Tacirler satmış. Şöyle grafiğini de göstereyim ben size. Grafik de bu şekilde. Şuralarda bir kaçmış saat? Ee, şurada saat on civarında bir yükselmiş açıldığında. Sonra düştü. Sonra tekrar yükseldi. Düştü. Yükseldi derken şu an tekrar yükseliyor. Bakalım düşecek mi? Nasıl kapatacak? Hep beraber göreceğiz. E-Bebek'te ise arkadaşlar yirmi üç milyon lot var. Buna ekleme yapacağız ama bozduğunda mı e, yaparız yoksa emir verdikçe alır mıyız bilemiyoruz. Tacirler ve Gedik var. Kolokasyon hizmetiyle alanlar. Satanlarda Ziraat, Garanti, Yapı Kredi, Ak, Vakıf, İş diye devam ediyor. Satanlarda bunlar. E, bugün sadece ve sadece kırk sekiz bin altı yüz kırk yedi lot satılmış. E, satılabilir. Gayet normal. beş lot vardı zaten. Tarkim'de iki lot, bir lot verildi. Bazı arkadaşlara verilmedi. Evet, halka arzlar böyleydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, Üstad bu aralar yok. Size açılış ve kapanış videolarını çekecek. Ben de sizi e, bu şekilde bilgilendirmeye çalış- çalışıyorum. E, halka arzlar umarım bundan sonra yani tabanı bozar. Pazartesi günü işteyse tabanı bozarsa e, alan kişiler varsa onlar da kar etsinler inşallah. Bizler de kar edelim, sizler de kar edin. Bizim elimizde Ofis Enerya'da Taten, İzener hiçbir şey yok. Baydöner e, yok. Sadece Enerya halka arzları vardı. Onlar da satılım bilmiyorum. Kuzu ve Bebebek var. Onlar da duruyor zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz abone olarak bizlere destek verin. T eşleşmeleri de devam edeceğiz. Birkaç kişinin lafına istinaden sizlere yalnız bırakmayacağım.
Bu arada yorumlar için de teşekkür ediyorum sizlere. Hepinizden Allah razı olsun. Güzel yorumlarda bulunmuşsunuz. Okuma fırsatı olmamıştım. üç yüze yakın bir yorum vardı. Hepsini de okudum. Hepinizi de seviyoruz. Teşekkür ederiz bizimle beraber olduğunuz için. O arkadaşlar da bizi takip etmiyorlar zaten. Etmesinler de. Engelleyebilsek keşke videolar hiç izleyemeseler ama yapamıyoruz öyle bir konu. Gerek yok öyle gereksiz kişilere. Ee, kendinize iyi bakın. Pazartesi günü, cumartesi pazarınız inşallah güzel geçer. Bu yeni üç tane halka arz geldi. Onları da size paylaşmaya çalışacağız. İnşallah paylaşırız. Ee, zaman olursa hazırlayabilirsek. Üstad da yok çünkü şu aralar. Paylaştıktan sonra bakacağız. Katılım endeksine uygun mu değil mi? Katılım endeksi olayı da zaten çok e, garip, enteresan bir durum. Neye istinaden katılım endeksine alıyorlar, almıyorlar çok belli olmuyor. E, kimisinin işte ya, hadi alkol satar anlarım ya da e, ne bileyim yani içki, alkol satışı, domuz eti falan anlarım da yani parasını nerede tuttuğu, yani katılım hesabında tutmuş, orada burada tutmuş çok açıklayıcı olmuyor veriler. Ee, bazısı katılım endeksinden çıkıyor, bir anda katılım endeksine giriyor. Yani çok e, anlayamadığım bir konu ya arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.